Videoyun herkese tekrar merhaba. Yanlışlıkla bütün her tarafı devirdim, yıktım. Bildiğin küresel ısınmanın sonucu benim. Cebediah'ın barına geldik. Oyuncak. O. Şimdi adamla buradan bakalım.
I was hoping you could help me.
Arkanda.
Looking for Ray Kenney.
Arkanda.
Never heard of him.
Arkandaki.
Hope is a sad thing.
Umut kötü bir şeydir diyor.
What are you drinking?
Ne içiyorsun? Ne içiyorsun yeğen dedi.
Pay the man.
Adam öde diyor.
$100. Cash.
100 dolar para.
Damage deposit.
Hasar.
Yeah.
Hasar parası depozito aldı.
I'm not really a cash kind of guy.
This is going on your tab.
Senin hesabına yazdım diyor.
So, what do you know about Raymond Kenney?
Raymond King hakkında ne biliyorsun dedi. Benim diyecek. Belli lan.
You aren't very social, are you?
Çok fazla sosyal değilsin değil mi dedi.
Don't want no trouble, T-Bone.
Never mind him. He's all kinds of cranky. No appreciation for artists.
Artistler için
Artist my arse.
şey yok diyor.
Drunk, more like.
Drink.
Hadi iç diyor. Hadi içeriz ya. Ver ver. Alırım bir dal.
Listen, my friend. You stand out like my grandmother's bloomers on a clothesline. You think I'm cool with you waltzing in with these joints?
Oh yes. Bayağı zor lan. Buraya bu kadar kolay gelebileceğini, yani çatır çatır gelebileceğini sanıyorsun diyor. Biraz gizlilik yapman lazım diyor. Ne yaptın diyor. Ama harbiden biz de öküzüz yani. Allah yine verdik kafa 1 milyon. A, A, fuck. A, X, B, X, A, Y.
You got a lot of nerve. Me?
Okey.
Oh, yeah. Bit of a lightweight, aren't you?
Biraz zayıfsın değil mi diyor. Biraz öyle sanki adam birinci şeyde şatta ağzı burnu yamuldu yani. Alırım bir dal daha. Da sen öldün bu arada. Sen de sallanıyorsun ha. Ben de öldüm. Abi içmeyelim. Abi içiyor. Abi niye ilk sen için? Hayda. Okey. B.
City people are energy vampires.
X.
They drain you dry.
A. B. Y. X. Fuck. X. Ah, okey. Bugün de ölmedik.
Abi bu yani kaybeden hem sen hem ben oluyorum. Burada kazanan çıkmaz bu oyundan. Diyeyim ben yani. Okey. Yeah. Okay. Yeah. Fuck. X. X.
I love to go swimming with bow-legged.
B. Y. Fuck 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 fuck. A. Y. X. Fuck yes. Woo! <sighs> Yakındı. Affedersin ama öldüm öldüm. Hayvan evladı öldüm.
What'd you say that name was again?
İsmi neydi diyor.
Raymond Kenney.
Hop dead. Hop camdan dışarı çıktık. Okey.
You're gonna pay for that, T-Bone!
Yeah.
Belliydi.
Owe the man $100.
Vur vur. Of bizim herif coştu. Helal. Helal.
Hello, Ray.
Nasılsın Ray diyor.
I said, keep your voice down.
Sesini kıs dedi dedi. Hop öldük. Rip'in Peperinos. Zaten yaşamak istemiyordum. Hayat çok zulüm. Herkes QQ. PJ salt anasını satayım. Okey. Tamam öldük. Cenneti loadluyor beyler. Herhalde yeni bir cutscene falan girecek, onu loadluyor. Ne bileyim cutscene sırasında loadlasan. O olmaz mı? Bence çok güzel olur. Hiç bu kadar uzun loading'e gerek yok bence. Keşke load sırasında ölmezsem. Aa uyandım. Ne haber? O öldüm. Vallahi aha, vallahi öldüm. Abi yapma. Abi yazık. Metale yazık metale.
Now that the introductions are out of the way,
Listen to me, pal.
Tanıştığımıza göre diyor.
I'm warning you.
Seni uyarıyorum dedi.
Your being here puts me on the goddamn map.
Sen buradaysan ben de artık haritadayım diyor.
I have some information.
Well, ain't you special?
The problem is,
Bir bilgilerim var.
I can't decrypt it, so I came to the source.
Dekripte edemiyorum sadece diyor. Sana geldim ben de diyorum.
Then you have put me on the goddamn map.
Beni haritaya koydun yani diyor.
We've been careful.
Hayır dikkat olun, dikkat ettim diyor.
We?
Biz mi diyor.
Better give me a reason.
Bana bir neden vermen lazım diyor.
Because that isn't making us the best of friends.
Çünkü bu senin haberlerde olman beni çok iyi arkadaşlar yapmıyor. Arkadaş yapmıyor bizi diyor.
Someone ordered a hit on me.
Birisi beni öldürmeye kalkıştı.
Cost my niece her life.
Yeğenim öldü ama. Bunun sonucunda dedi.
But whatever's in those files will lead me to them.
Dosyalarda kim varsa beni onu ve onu bulacağım bu şekilde diyor.
I'm gonna find him with or without you.
Onu sensiz veya senle bulacağım diyor.
But with you'd be a hell of a lot easier.
Senle ama çok daha çok daha kolay olur dedi.
Let's play make a deal.
Hadi plan yapalım, oynayalım diyor. Anlaşma yapalım diyor.
You think I'm in this dust bowl because of the, ambiance?
Burada onun ambiyansı yüzünden burada olduğunu sanıyorsun dedi.
Ever since them bastards terminated me, I've been trying to find a way back in.
Tekrar girmeye çalışıyordum kaç yıldır içeri.
All I need is someone to drop some spyware inside the network.
Tek ihtiyacım olan networklerine, ağların içine bir tane spyware atmak dedi.
If it were that easy, you would have done it a long time ago.
Çok kolay olsaydı sen yapardın diyor.
Yeah, if it was fucking hard, I would have done it a long time ago.
Zor olsaydı bile yapardım diyor.
It's impossible for me to even get at the perimeter without setting their damn alarms off. Place has my biometric profile.
Biyometrik profile'ım var diyor.
Got filaments in my head that sing to their security team direct.
I can help you with that. But afterwards, you're gonna come with me to Chicago.
Ben halledebilirim ama benimle beraber Chicago'ya geleceksin dedi.
Oh, am I now?
Geliyor muyum dedi. Güzel adamsın lan sen. Beğendim.
Follow me.
Takip et dedi. Yani adama o kadar gelmesini istemiyorlar ki adam direkt şey yapmışlar. Bütün biyometrik profilini falan, hani DNA'sını, cartın curtun kafasına bir şeyler yerleştirmişler. Adam yaklaştığı anda herhangi bir yere patlıyor.
Nice place. You got a real eye for art.
That there is a booby trap. And if you can't recognize one, then you ain't paranoid enough, friend. I have quite a few.
Bu bir trapmiş diyor.
And well, if you found me, then it's only a matter of time before others will too, so let's get started.
Beni bulduysan diğerleri de bulabilir dedi o zaman.
Listen, I'm running on a limited time here. Faster we can get this out of the way.
Hızlı halledersek diyor.
I don't think you understand your own conundrum, my friend.
Galiba anlamıyorsun işin ciddiyetini.
Chicago is running on software designed to find people.
Chicago şu anda insanları bulmak
I know how the CTOS thinks because I'm her deadbeat daddy, and she's still carrying my picture in her back pocket.
için çalışıyor dedi CTOS tamamen.
Now, unless you can clear my biometrics from the system, I am useless to you in Chicago.
Biyometriklerimi sistemden silemezsen Chicago'da hiçbir işe yaramam ben diyor.
As far as my art, as you call it, if you fuck things up for me, I need to be ready for the fallout. Huh? Here, let me show you.
Hadi göstereyim sana. Adam da paranoyak. Şimdi göster.
Ready? Heads up! Well, hello!
Okey.
You feel that ground shake?
Ve hiç bok yaramıyordu.
Whoa, that set my spine straight. Give it a go.
Da abi.
Yeah. Ain't that something?
Yani hiçbir şey yaramıyor.
Hey, you want your arm off? I'll sculpt you a new one.
Your confidence is encouraging.
Hiçbir şey yaramıyor.
Oh, I'm sorry. Am I here to boost your morale? Go team go?
Moralimi arttırmam lazım lan diyor.
I think you misunderstand our relationship.
İşimizi yanlış anladın galiba dedi.
I see an opportunity.
Bir şey görüyorum.
You can help me, I can help you.
Sen bana yardım edersin, ben sana yardım edersin diyor.
I think you're missing the point. I found a sad drunk at Jed's bar toasting his glory days in private. I'm not an opportunity. I'm your second chance.
Ben bir şey değilim. Şans, senin ikinci şansınım ben diyor.
Well, hell. I think I like you, but it don't make us friends.
Galiba seni seviyorum diyor. Ama arkadaş yapmıyor bizi dedi.
First thing I'm gonna need is some of Blume's hardware.
Blume'un donanımlarına ihtiyacım var.
I've been out of the loop for a while. I need to figure out how their scanners work.
Scanner'ların nasıl çalıştığını öğrenmem lazım diyor.
You want me to break into Blume?
Not yet.
Blume'a mı girmem istiyorsun dedi.
Somebody else already stole the hardware. Inside job.
Biri çoktan çaldı.
That stuff's big on the black market. I've scouted these guys.
Bu adamları inceledim.
Let's just say they're big fans of the Second Amendment. Take one of my rifles. You're gonna need it.
Aldım silah.
Swing by the gas station for me, will you? I got the Pawnee militia holding what's mine. So I need you to go in and grab me my truck.
Okey. Okey, alayım. Okey, çalarız ya, ne olacak?
I'm out in the middle of podunk nowhere making pals with a disgruntled cyber terrorist.
Bu ne ya? Burada.
Still, I need him on my side. Not just for the data. I use him against Damien if it comes down to that.
Merak ettim, ne lan bu?
I'll live up to my end of the deal.
Scan. Hacı bu ne ya? Vay AQ. Vallahi tiksindim. Gir ya gir. Ne olacak gir. Yapar mıyım? Yapar mıyım? Tabii ki de yaparım. Yele. Hop. Dead. Okey. Buradan. Düşmanlar diyorsun.
That's a lot of guys. You sure don't make it easy, T-Bone. I need a closer look.
Yakına bakmam lazım dedi. Hop ağzına ağzına. Abi. Okay bye.
Could this truck be any slower?
Are you kidding? You actually got it?
Aldım aldım. Aldım kanka.
Yeah, I got it, but they're still on me.
Aldım, ölüyorum.
Oh, crap. Well, what do we do now?
Force him off the road!
What's that supposed to mean?
Abi.
I never expected you'd actually get the damn truck.
Almanı hiç beklemiyordum dedi.
If you want the truck, you're gonna have to do better than that.
Yeah. Okay. Bring him up next to one of the sculptures. We'll have a little round of art appreciation.
Oh. Abi geldim geldim. Dur.
Ran him off the road!
Aa bak. Allah abi benim bu şey buradan geçemiyor ama. Kardeş ama bu yaptığınız. Dur dur dur. Dur. Gelin lan. Allah araba da patladı. Woo! Yanlış oldu. Yanlış tuş. Pardon. Yenisini yaparız. Belliydi patlayacağımı. Geliyordu yani, böyle hissettirdi böyle. Abi gidiyorum dedi. Piu diye yok oldu. Okey. Ha, şimdi daha insancıl çalalım bence. Ama her seferinde sanki adamlar gelecek yine ya. Okey. Boom. Ağzına burnuna. Okey. Güzel. Şimdi buradan girelim.
Identify yourself.
Identify diyorsun. Abi orada Sniperino mu var, bana mı öyle geliyor? Okey, nice. Orada Sniperino var. Sniperino no no yani. Bir saniye şuradan bir bakayım da ben bir. E hadi. Kitlenemedi gerizekalı. Neyse. Şu Sniperino'yu öldürelim. Hatta şuradan snipe'larız lan herifleri. Çıkalım buraya. Hacı burada sen... Of, wrecked in pieces. Okey, şimdi. Bunu almıştık.
Fuck. Ay bir de auto sniper. Vay AQ. Okey. Başka? O zaman bir dakika, şu kameraya geçelim. Aa, gördüm. Okey. Tekrar kameraya geçelim. Oradan bu kameraya geçelim. Şu kameraya geçelim. Okey. Birini daha çıkardık. Nice. Okey. Ho! Bak climb yazıyorsun bak. Climb. Bak ha, o zaman merdiven yaz. Ladder falan yaz ya. Climb yazma abi o zaman ladder'ları da. Of sikeyim ya of. Çık abi çık. Çık yine çık. Ne güzel sniper yine yapmıştım. Takır takır herkesi vurmuştum. Trip alarm yapmıştım. Çık. Neredesin hacı?
Hold up.
Buradayım. Ağzına. Aa, herif değişti. Fark mı edildim? Aa, fark edildim. Of. Bomba mı lan o? Adamda ne kol gücü varmış. Nereden attı ya? Sen vurabiliyor musun oradan beni ya? Dediğim helal olsun. Yanlış tuş.
Hey, listen, come on out. We'll make a deal.
Aa. Hacı nereden vurduğunuzu görsem bir öldüreceğim sizi ama. Okey. Şöyle bir hareket yapalım. Buraya tırmanan var kesin bir tane.
Sure, buy yourself a couple seconds if it makes you feel better.
Gördüm.
Search the area.
Keşke 50 saniyede öldürmesem. Yanlış tuş yine.
Don't let your guard down.
Şurada bir tane var.
Okey. Kar alarm. Hemen. Aa, şurada herif var. Şeyden görememişim. Şurada da var. Kar alarm. Neyse şuraya şöyle yapalım. Sonra yine aynı şey yapacağız ama şuradaki kameraya sekeceğiz. Şuradaki kameraya sekeceğiz. Oradan burada adam var mı ya? Yok, şurada var, bir dakika. Şerifi görmüşken bir vurayım. Yanlış tuş. Yok, göremiyorum. Neyse o herifi göreceğiz illa elinde sonunda. Şöyle çıkartırız o herifi. Ney? Abi alarm. Ha. Geleceğiniz mi? Aa, gördüm. Sanki şuradan görebilirim. Hadi gel. Hadi koçum. Tek mermi atacağım bak. Gerçi tek mermi de ölmeyebilirsin. Kaskım var. Acaba içinden geçiyor mu? 3, 2, 1. Abi şey varmış. Abi baksana iğrençliğe bak, şey çıkmıyor. Merdivenden inerken. İn diye bir şey çıkmıyor. Aa, okey. Yanlış tuş, fuck. Bak nasıl da geliyor hemen.
You got no radio contact. Where are those guys? Let's send some men out, see what the hell's going on.
Ha, send some man out diyorsun.
Relax, we're here.
Bir saniye. Bir şeye bakmam lazım. Abi arabanı oradan çekersen. Biraz ileri. Okey, o da olur. Okey, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Vurma, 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 vurma. Silahımı değiştirmem lazım.
Bastard's got a gun.
Oo. Okey, öldürdüm, güzel. Şunu alıyorum hemen. Bizim araba patlamadı.
Woo! Okay, nice. Hacı ben aldım. Patlamaya yakınmış ama.
Could this truck be any slower?
Are you kidding?
Woo!
You actually got it?
Yeah, I got it, but they're still on me.
Oh, crap. Well, what do we do now?
Abi 10 mi falan değil ya.
What's that supposed to mean?
İnsan yok oğlum.
I never expected you to actually get the damn truck.
If you want the truck, you're gonna have to do better than that.
Yeah. Okay. Bring them up next to one of the sculptures.
Bildiğin hızlı gidiyor abi işte ya.
We'll have a little round of art appreciation.
Niye arabaya kötü dedin ki? Hızlı gidiyor abi işte. Kullandığımız birçok arabadan 5 kat daha hızlı gidiyor lan bu şey. Ne? Alo. Alo.
Lead them around past my sculpture. It's wired and ready.
Abi adam yok arkamda.
You're a scary man, T-Bone.
Adam yok. E zaten adam yoktu. What? Anlamadım ki. Adam yoktu ki zaten. Niye böyle aksiyon yaptılar ki? Alo. Ha, XP. Helikopter abi. Kesinlikle. Kaç puanım kaldı? 2 puanım kaldı. Combat. Siktir et. Driving. Driving arttırayım ya. XP geldi be. Of. Heh, alo. Araba öldü galiba.
The bunker's been making noise.
What kind of noise?
It's online. Some people have noticed. Script kiddies, mostly. Nothing to worry about. I'll make sure they stay out. We've been probed a few times.
Probed?
<laughs> There is only one that worries me. His name is Default, and he's very good.
Default diye bir adammış. Çok iyiymiş. Onu izlerim diyor.
I'll watch him.
Let me know if he becomes a problem.
Problem olursa haber ver dedi. Araba öldü bu arada beyler. Telefon gelecek galiba. Ha, aynen.
All right, I left the truck for you.
God damn, this plan might actually work.
Tam bıraktım diyor. Bu plan harbiden çalışabilir diyor.
All right, now, you're gonna need security clearance to get inside Blume HQ.
Blue Magic'e girmek için.
Have you ever chased a helicopter? And no, that is not a philosophical question.
I've been chased by a few. What does that have to do with anything?
Call it a hunch. We'll talk soon.
Okey. Ama bu bölümlük de bu kadar beyler. Bir sonraki bölümde artık diğer köşeye gideceğiz. Artık bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.